Tamam. Dostum, yarınki toplantı için gereken dosya bu. Bir de sen göz at istersen.
Bakayım. Ah.
Bak, şöyle bak, özellikle şurası çok önemli. Seninkilerle bir kıyaslayalım, bakalım aynı mı?
Evet, evet, tamam. Çok güzel, çok güzel. Evet, tutuyor. Hı hı.
Okey.
Pardon. Efendim? Ha, öyle mi? Tamam, hemen alın içeri.
Kim gelmiş?
Ah, kızlar, Çilek'le Ceren.
Ha.
Merhaba baba.
Merhaba.
Hayrola çocuklar, niye buradasınız bakayım siz?
Seninle bir şey konuşmamız lazım. Servis şoförüne rica ettik, bizi burada indirdi.
Aa, öyle mi? Ne oldu anlatın bakayım.
Şu parti işiyle ilgili. Merhaba enişte.
Merhaba kızlar. Ne partisiymiş bu?
Çocuklar, o konu sabah kapandı.
Ama emin ol akşam yine açılacak baba. Hem de abim tarafından.
Dur kızma. Tuğçe 2 kişilik bilet almış. Abim de çağırdı. Eğer gelmezsen dans yarışmasına başkasıyla katılırım dedi.
Bak sen, çok sağlam bir tehditmiş.
E'si akşam abim senden partiye gitmek için izin isteyecek. Ama partiye gideceğim demeyecek, başka bir şey uyduracak.
İzin verme baba. O bizi sinir etti. O da sinir olsun.
Başınızda abiniz olacaksa izin veririm, gidebilirsiniz.
Aa, bak konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama Sadık çocuklarına çifte standart uyguluyorsun, haberin olsun. Hiç hoş değil.
Konuş Yavuz abi, konuş.
Arkandayız.
Tamam, çok haklısın, çok haklısın. O zaman abiniz gitmiyor ama bu durumda siz de gitmeyeceksiniz.
Ama baba lütfen biz abime mi bağlı kalacağız? Yavuz abi sen de bir şey söylesene.
Ondan o kadar emin olma baba.
Sahi mi anne? Anneanneme hemen bakmak istiyorum sihirli küreden.
Canım o kadar özel bir şey yok. Anneannen de tıpkı diğer bütün hindiler gibi. Sadece biraz daha süslüsü.
Bana ne, bana ne? Babam gelmeden hemen bakmak istiyorum.
Hı, peki.
Ben acıktım Taci.
Sorma ben de.
Ama sihirlerim yok. Ne sana ne kendime yemek yapamam.
Ne olacak böyle sihirsiz mihirsiz? Aç mı kalacağız yani?
Bilmiyorum. Perihan ya bunu düşünmeyecek kadar acımasız ya bunu düşünmeyecek kadar acımasız.
Perihan'a acımasız deme. Seslenelim de bir yardım isteyelim.
Hayır sakın. Açlıktan ölürüm, ondan yardım istemem.
O zaman sorun yok. Açlıktan öleceğiz zaten.
Nasıl öleceğiz ya?
Ay yazık. Onlara yemek göndermek istiyorum.
Haklısın. Gönderelim. Hadi sen seslen de söyle.
Anneanne, dede.
Efendim Toprakçım, seni göremiyoruz.
Aa, ben şimdi size bir sihir gönderiyorum.
Heh, oldu mu?
Heh, şimdi görüyoruz.
Dede, anneannemle sana şimdi yemek yolluyorum, tamam mı?
Tamam.
Ay Allah razı olsun.
Alın, afiyet olsun.
Ay bunları mı yiyeceğim?
Ay ne var Dudu? Hop, <laughs> hindi başka ne yer ki? Hadi vızırdanma. Yoksa hepsini ben yerim. Aç kalırsam benimki güzel. Bitsin seninkini de yiyeceğim.
Ah Perihan, sayende torun torbaya rezil olduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.